Şimdi size dikmeyi öğreteceğim.
Bir daha söyler misin?
Arkadaşlar size orada e, dikmeyi öğreteceğim.
Çok sevindik. Nasıl çıkıyorsun? Bize gösterir misin?
Arkadaşlar bak böyle dikiyor.
Çok güzeldi.
Arkadaşlar böyle dikiyorsunuz.
Evet. Çok teşekkürler. Sonra çıkınca ne yapıyorsun?
Arkadaşlar ne oldu? Kayıyorsun.
Wow, güzelmiş. <laughs>
Arkadaşlar şimdi hadi binelim de.
Tamam, hadi ata binelim. Oo, bu at nasıl çalışıyor? <laughs> Çok güzel. <laughs>
Ne, ne yapıyor? Ne?
Nil sallanıyor. Güzel salıncak yapmışlar buraya.
Merhaba.
Bak şimdi bu da gelecek. Hop.
Hadi in.
Hadi gel şimdi buradan çıkalım gel. Arkadaşlar şimdi nereye gidelim?
Heh. Nereye gidelim?
Arkadaşlar oraya gidelim. Ne?
<laughs>
Ben de ben de
Kaybolur sonra da anne bize kızar. Gel. Hadi görüşürüz de Kutan'a.
Oo.
Bakın arkadaşlar.
Kutancığım görüşürüz de.
Kutan bak, arkadaşın Nil gidiyormuş galiba. Sana el sallıyor. Gidiyor musun Nil'cim? Güle güle.
Gelene bakacağız de. Gel.
Nereye gidiyorum?
Onlara soralım. Nereye gidiyorsunuz?
Ablasına bakmaya gidiyoruz aşağıya.
Ha.
He?
Nil'in bir tane ablası varmış. O aşağı parktaymış. Ona bakmaya gidiyorlarmış.
Anam? Oraya.
Nil gitti.
Bakın arkadaşlar bakın bana.
Vay canına.
Arkadaşlar gördün mü?
Evet, gördük.
Tamam. Tamam güzel gidiyor.
<laughs> Sen de Kutan'ın yanına geç. Seni de çekeyim.
Yok.
Tamam.
Çok eğlenceli be.
<laughs> Aa.
Görüşürüz.
<laughs>
Arkadaşlar bu.
Ha. Arkadaşlar bakın bakın Kutan ne yapıyorsun sen şimdi? Asılıyor musun oraya? Hmm, çok dikkatli ol. Sıkı tutuyor musun? Onun için güçlü kollara ihtiyacın var. Kolların güçlü mü? Bakabilir miyiz? Kollarına. Oo, gayet iyi. Bravo. <laughs>
Arkadaşlar şimdi nereye gidelim arkadaşlar?
Bakalım nereye gidelim? Sen bizi gezdir.
Arkadaşlar.
Ah, ne okunuyor Kutan? Bir şey duyuyorum.
Bilmem.
Ezan okunurken ne yaparız? Allah'ım bizi koru, amin.
Oradan gidelim. Maskeni burnuna tak. Anne ben de
Tamam, buradan tek tek çıkıyoruz. Çok dikkatli olun. Önce biriniz sonra biriniz çıkın, tamam mı? Dikkat. Önce o tamamen çıksın, sen ondan sonra çık. Bravo. Çok iyiydi.
ben
Ay evet, sırayla. Önce arkadaş çıkacak. Şey, dikkat edin lütfen. Aman o bilmiyor belki. Arkasında durun da. Kutancığım bu kadar yeterli mi? Arkadaşlarımızı parka gezdirdin. El salla, telefonu kapatalım. Nereyi göstereceksin başka arkadaşlarımıza?
Arkadaşlarım.
<laughs> Oo. Aa, burada da oyuncak kaydı bir tane, gördün mü?
Yavaş yavaş.
Ne yapıyorsun?
Ben de oraya dimandım.
<laughs>
Oradan da elime dinliyorum arkadaşlar.
Hmm.
Abilerine dikiyorlar.
Bakayım.
Arkadaşlar.
Oo, gemiye çıkıyorlarmış.
Arabaya bakalım.
O kiminmiş ki? O kimin? Bilmiyoruz. Oradan sahibi alsın değil mi?
Bak sana nereye giden biliyor musun?
<laughs> Çok dikkatli olmalısın. Aa, aa. Woo! Vay canına. Ben seni tutuyorum. Annem fark etmedi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bravo.
Şimdi ben.
Şimdi...
Ben.
<laughs> Merhaba.
Ben de. Ee, burada
KutaN, KutaN o sıraya girdi sırayla. Hadi sen de sıra bak burada başlıyor. Artık sen bir centilmen bir erkeksin. Kızlara öncelik vermelisin. Sen, sen, sen tutma oğlum, tutamazsın zaten. Ben korumak için tutuyorum ama tek tek çıkmaları lazım yo.
Bir tane bir tane. Bir tane.
Ay ay aman.
Onu geçecek. İlla onu geçecek. Bak bak bak.
Bence bugün çok stresli oldu. Bir öpücük, öpücük gönder. Hadi kapatalım burayı.
Tamam.
Hala çekmek istiyorsun ama.
Bas. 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 Ekin bas. Hadi. Hayır hayır. Arkandan nereye kayacak?
Hayır.
Hmm.
Oradan kayacağım.
Tamam.
Oha! Ben oraya gidiyorsunuz.
Hmm, peki.
Bakın. Arkamızdan kaçıyor. Oraya mi?
Efendim? Evet, orayı oradan kayabilirsin. Ben de oradan sana bakayım.
Tuna Efendisi. Gel buraya. Tuna Efendisi.
Evet, ben buradayım KutaN. Merhaba. Hayır, önce otur, ayaklarını öne doğru uzat.
Anne oradan. Oradan kayamam.
Neden kayamazsın? Kayabilirsin bence.
Çok büyük ama.
Hayır, büyük değil, sadece üzeri kapalı, diğerlerinden farklı ama çok güzel. Evet, harikasın. Aferin sana, tam ayağını güzelce. Aferin. Woo, çok iyisin. <laughs> Harika. Evet, çak. Çak hadi.
Bir daha kayacağım annem.
Aferin. Tamam.
Hey!
Hı hı.
How are you? Yes, man.
Kutancığım, buradayım. Oğlum önce güzel otur. Evet. Harikasın.
Bir daha kayayım mı?
Çok iyi. Bir daha kay. <laughs> Kutancığım. El salla.
Tamam ben.
El salla.
Pekala elinizi bırak. Ya bırak.
Güle güle.
Sen. Ben bırak.